E Y T ile ilgili son dakika gelişmeleri yakından takip ediliyor. beş adımlı E Y T rotası belirlenirken, gözler yasanın çıkacağı tarihe çevrildi. üç bin altı yüz ek gösterge, sözleşmeli personel ve Temmuz zammında geri sayım başlarken, E Y T'de gündeme gelmeye başladı. Peki, E Y T ne zaman çıkacak? E Y T ile emeklilik nasıl olacak? E Y T şartları belirlendi mi? İşte haberin detayları. Emeklilik için yıl ve prim şartını tamamlayıp yaş bekleyen vatandaşlar için yapılacak çalışmalarda yol haritası belirleniyor. Çalışma şekillendikten sonra kamuoyu ile paylaşılacak. Ortaya çıkacak formül ile ilgili de çalışma sürüyor. AK Parti'nin Kızılcahamam kampında da gündemdeki konular arasında E Y T'de bulunuyor. Bu konuda kapsamlı bir çalışma devam ederken, beş adımda tamamlanacak bir rotada çizildi. İşte beş adımlı rotanın detayları. bir. Kimlerin yararlanacağı tespit edilecek. Yasanın çerçevesi oluşturulurken öncelikle kapsam belirlenecek. Böylece kimlerin hak sahibi olacağının tespiti yapılacak. Bu sayede yasa çıkar çıkmaz hemen emeklilik hakkı kazanacakların sayısı da ortaya çıkacak. Genel çerçeveye bakıldığında E Y T'li grubu sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde ilk kez sigortalı olarak çalışmaya başlamış, yıl ve prim şartını tamamlamasına rağmen yaş şartı getirildiği için emekli olamamış sigortalılar oluşturuyor. Bu tarihten önce sigortalı olanlar için yaş dışında erkeklerde yirmi beş, kadınlarda ise yirmi yıl sigortalılık süresi şartı var. Ancak bu tarihten önce emekli sandığına girmiş ya da Bağkurlu olmuş E Y T'liler de mevcut. Bu tarihten önce S S K'lı olmuş şu anda memur olanlar, primi eksik bulunanlar, farklı kurumlardan prim biriktirenler de bulunuyor. Bütün bunlar ayrı ayrı değerlendirilerek kapsamlı bir çalışma yapılacak. iki. Emeklilik için şartlar belirlenecek. Kapsamın belirlenmesinden sonra emeklilik şartlarının da tespit edilmesi gerekiyor. Primini ve yılını dolduranların başka şarta bakılmaksızın emekli edilmeleri şeklinde bir öneri bulunurken, burada farklı kurumlarda çalışmış, memur, esnaf, Bağkur gibi kişilerin hangi statüde emekli olacaklarının da tespiti gerekiyor. Burada belli bir yaşın üstünde olanlara emeklilik verilmesi gibi bir formül de konuşulurken, kademeli olarak emeklilik hakkının verilmesi de söz konusu olabilecek. Ayrıca Avrupa modelinde olduğu gibi maaş kısıtı ile emeklilik de formüller arasında. üç. Mali boyutu tespit edilecek. Emeklilikte yaşa takılanların ile ilgili beş milyon kişi gibi sayılar ortaya atılsa bile kesin bir rakam yok.
Ancak farklı kurumlardan sigortalıların olduğu bir yapısı olması dolayısıyla çok sayıda insanı ilgilendiriyor. Bu noktada kapsam belirlendiğinde sayı da ortaya çıkacak. Bu yönüyle kaç kişinin emekli olabileceği ve kaç lira maaş alacağı hesaplanarak konunun mali boyutu da ortaya çıkarılacak. Burada kime hangi şartlarda maaş bağlanacağı da tespit edilecek. dört. Uygulama usulleri ortaya konulacak. Bu aşamada uygulamayla ilgili kısımların da tespit edilmesi gerekiyor. Yani hak sahiplerinin belirlenmesi, onların emeklilik işlemlerinin usul ve esaslarının tespit edilmesi önem kazanıyor. Örneğin, sekiz Eylül öncesinde sigortalı olmuş ancak şimdi memur olarak çalışan birisi, yasa çıktıktan sonra hangi kurumdan emekli olacak? Bu kişi memurluğa devam etmek istiyorsa, E Y T'li diye resen emekli mi edilecek? Bu gibi karmaşık soruların da cevap bulması gerekiyor. beş. Tasarı meclise sunulacak. Bütün çalışmalar tamamlandıktan sonra uygulamanın başlayabilmesi için yasal çalışmanın da yapılması gerekiyor. Bunun için de bir taslak metnin oluşturulması ve bunun Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelmesi gerekiyor. Meclisten geçtikten sonra uygulanması için de yönetmeliklerin çıkarılması gerekiyor.